Yağmur namazı ve duası bazen neticesiz kalıyor. Birçok defa dua ettiğimiz halde yağmur yağmıyor. Bu meseleyi nasıl anlamalıyız?
Evet, Bediüzzaman Hazretleri şöyle ifade eder. Dua bir ubudiyettir. Ubudiyet ise semerat-ı uhreviyedir. Dünyevi maksatlar o nevi ibadet ve duanın vakitleridir. O maksatlar ve gayeler değildir. Yani yaptığımız dualar aynı namaz gibi, oruç gibi bir ibadet çeşididir. Nasıl ki namazımızı kılarken, orucumuzu tutarken dünyevi bir gaye ve maksat gözetmeksizin, değil mi, emri ilahi, rıza ilahi için yerine getiriyoruz. Duaya da bu noktadan bakmamız icap ediyor. Mesela orucun binlerce faydası var. Vücuda perhiz görevini görüyor, organlarımız dinleniyor, vücudumuz sıhhati buluyor. Ama biz oruç tutarken sırf vücudumuz sıhhat bulsun diye, perhiz olsun diye o orucu tuttuğumuz zaman, değil mi, İbadetin ruhu olan ihlasa aykırı hareket olduğundan dolayı o ibadet ihlassız olduğu için kabul olmuyor, batıl oluyor. Dua da böyledir. Duanın daisi emri ilahidir. Duayı yaparken sırf Allah rızası için, sırf Cenab-ı Hakk'ın emrinden dolayı o duayı yapmamız icap ediyor. Üstad Hazretleri bu meseleyi, bu sırrı anlamayanlar, bin hasiyeti bulunan Cevşenül Kebir'i sırf o dünyevi maksat ve gaye için okuduklarından dolayı diyor, faydalarını göremiyorlar, göremeyecekler, görmeye de hakları yoktur. Cenab-ı Hak kuraklık ve yağmursuzluğu niye veriyor? Allahu Teala bazı ibadetlerin vaktini tayin ve takdir etmiştir. Bazı ibadetlerin vakitlerini takdir etmemiştir, tayin etmemiştir. Onu da alametleriyle bize bildirmiştir. Hüsuf ve küsuf namazının vakti belli değildir. Alameti vardır. Nedir? Güneş ve ay tutulduğu zaman küsuf ve hüsuf namazının vakti gelmiş demektir. Değil mi? Gece ve gündüzün iki nuranı ayetlerinin nikaplanmasıyla azameti ilahiyeyi ilana medar olduğundan o an Allah kulunu nerede görmek istiyor? Huzurunda görmek istiyor. Biz küsüf namazını nasıl ki güneş açılması için kılmayız, aynen bunun gibi yağmur namazı ve duası da bir ibadettir. Bu ibadetin vakti alameti olan yağmursuzluk ve kuraklıktır. Yağmursuzluk ve kuraklık geldiği zaman Cenab-ı Hak kulunu huzurunda görmek istiyor. Bir insan sırf yağmuru getirmek için namaz kılsa, dua etse, işte ibadetteki ihlas sırrına aykırı hareket ettiğinden dolayı o ibadetin halisiyeti gidiyor, o duanın kabuliyeti ve makbuliyeti de kırılmış oluyor.
Demek ki birçok defa dua ettiğimiz halde duamız kabul olmuyorsa demeyeceğiz ki duam kabul olmadı. O duanın, o ibadetin vakti kaza olmadı. Öğlen namazının hükmü ikindi namazı okunana kadardır. İkindi okunana kadar öğlen namazını eda edebiliyoruz. İkindi okunduğu an öğlenin hükmü bittiği gibi kuraklık ve yağmursuzluk yağmur namazı ve duasının vaktidir. İbadet ve duaya devam edeceğiz. Ne zaman yağmur geldi, kuraklık bitti, artık o duanın, o ibadetin vakti kaza oldu. Artık o ibadeti yerine getirmeye ihtiyaç kalmıyor. Bununla birlikte bazı zayıfları bu ibadeti yapmaya teşvik amaçlı ikinci, üçüncü derecede o dünyevi maksatları düşünerek o ibadetleri yapmalarında bir beis yoktur. Ama birinci sırada yine emri ilahi ve rızayı hak nazara alınacak. İkinci, üçüncü derecede dünyevi faydalar, maksatları niyetimize alıp o şekilde dua etmemizde de bir beis yoktur. Özet olarak dua bir ubudiyettir. Ubudiyetin daisi emri ilahidir. Neticesi rızayı haktır. Semarat, fevait ve meyveleri de uhreviyedir.